Merhaba arkadaşlar, ben bu sene yaz projesi olarak robot kol yapmaya karar verdim. Öncelikle ağaçtan parçalarımı alıp servo motorlarla birleştirdim. Bir tane servo motorları daha rahat kullanabilmek için shield tasarladım. Altı da böyle bağlantıları falan altta. Bu shield'ı Arduino Uno için tasarladım. Arduino'yu alta monte ettim. Şimdi bunu monte edelim. Tamam. Buradan bir soket yaptım buna ve bu sokete de kumandayı bağladım. Bu kumandada da iki tane joystick kullandım ve bu joysticklerle robot kolu kontrol ettim ve joystick'in butonunu da kullanarak bu butonlar üzerinden sabitleme, ışık yakma ve resetleme işlerini yaptım. Şimdi bir koda bakalım. Şimdi nasıl kullanıldığına geçelim. İlk olarak bu sağ joystick'i sağa çektiğim zaman sağa dönüyor. Sola çektiğimiz zaman sola dönüyor. Yukarı ittiğimiz zaman açıyı artırıyor. Aşağı indirdiğimiz zaman açıyı düşürüyor. Sol joystick'i yukarı ittiğimiz zaman yükseltiyor. Aşağı çektiğimiz zaman aşağı indiriyor. Sol joystick'i sola çektiğimiz zaman ağzı açılıyor. Sağa çektiğimiz zaman açılıyor. Sola çektiğimiz zaman kapanıyor. Şimdi isterseniz bir şeyi yakalamayı deneyelim.
İlk olarak sağa dönüyoruz. Sonra sol joystick'in butonuna bir kere basıp bırakabiliriz. Artık açıyı azaltıp yükseklikle buraya giriyoruz. Ve sağ joystick'in butonuna iki kere basıyoruz. Artık açıyı sabit ve dönüşü sabitlemiş olduk. Şimdi de elimizi kapatalım. Şimdi açımızı dönüşümüzü de serbest bırakalım. Ve artık bence şurası bırakmak için uygun bir yer. Ve artık buna bastığımız zaman bırakıyor. Ve bu tuşa basılı tuttuğumuz zaman resetliyor. Öteki tuşa basılı tuttuğumuz zaman öne eklediğimiz farı açıyor.